Alternatifimiz bu. İhaleyi iptal etmek. İhaleyi iptal ettik, bir buçuk yıl dışarıdasınız. Ben kendim müteahhitlik yapmış adamım. İkinci alternatif ne? Ya diyeceğiz ki şu kadar yıl biz sizden işgaliye parası almıyoruz. İşgaliye parasıyla ilgili herhangi bir talepte bulunmayacağız. Bunu sözleşmeye yazacağız. Sözleşme yapacağız dernek. Almıyoruz ama şu kadar bunun yapımıyla alakalı maddi destek bekliyoruz. İki tanesinden birisine karar vermek durumundayız.
Bizim, bizim burada günahımız ne başkanım?
Benim günahım.
Usullü ya da usulsüz. Bizim burada günahımız ne?
Benim günahım da iki bin lirayı niye verdin arkadaşım?
Nasıl vermeyeyim başkanım?
Niye verdiniz iki bin lirayı?
Biz siz yokken o vardı.
iki bin liraya, iki bin liraya tezgahlar kapış kapış gitti.
Başkanım.
Menemen ben ne dedim? Ben ne dedim o sırada? Ben ne dedim?
Başkanım siz o zaman ada adayı vasfıydınız.
Ben ne dedim? Benim, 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 siz
Adam başkandı. Adam yatır dedi yatır.
Para talep etmeyeceğim dediniz.
evveliyatta, siz efendim?
Hiçbir şekilde para talep etmeyeceğim dediniz.
Tamam, ben ihaleyi iptal ediyorum abi.
Şimdi e, sevgili Tübcel, görüntüleri izledik. Pazarcılarla başkan arasında yaşanan e, polemik e, ve tartışmalar bunlardı. Şimdi ben kısaca pazar yerinden bahsetmek istiyorum. Menemen pazar yerinden sizlere. E, hem seyircilerimizin de bilgisi olsun. Şimdi e, pazar yeri bendeki rakamlara göre on üç milyon artı K D V'ye ihale edilmiş. E, on bir bin metrekarenin üzerinde e, bir yer.
Evet.
iki bin on sekizde ihalesi yapılmış. E, amaç birinci kat bittikten sonra e, esnafı içeri almakmış. E, ama ilk önce e, yani yine e, kayıtlara göre beş buçuk milyonu e, Tahir Bey zamanında ödenmiş. Pazar e, inşaatının parası e, yani yüzde ellisine hemen hemen denk geliyor. E, daha sonra da e, Serdar Aksoy e, göreve geldikten sonra Büyükşehir bir meblağ çıkarmış e, pazar parasını, pazar e, inşaatı için. E, ama daha hala e, dün de gördüğümüz gibi pazar inşaatı bir türlü bitirilmemiş. E, aradan da bir buçuk yıl geçmiş. Ne diyorsunuz bu konular hakkında?
Bitmez.
Bitmez mi pazar yeri?
Bitmez. Kolay kolay bitmez. Çünkü niye? Orada Serdar Aksoy'un planları var pazar yeriyle alakalı.
Ne gibi?
Nasıl mı? Peki elli üç tane bağımsız yer var orada. Yani e, ön sıra var. Pazarın ön sırası var. Pazar yerinin caddeye bakan kısmı var, kaymakamlığa bakan kısmı var vesairesi var. Neden o bölümler bağımsızlaştırılmaya çalışılıyor?
Bir dakika. Şimdi bu çok önemli bir konu. Şimdi pazarın çeşit...
Plan olmazsa orada rant olmaz. Bakın, rantın olmadığı yerde Serdar Aksoy'u bulamazsınız zaten. Belediye başkanını bulamazsınız. Rant varsa mutlaka Serdar Aksoy orada vardır ve bir plan vardır orada.
Şimdi e, tekrarlayacak olursak pazarın e, bir bölümünde dükkanlar var. Bunlar çeşitli yerlere bakıyorlar. Yani ana caddeye bakan var, e, pazarın içerisine bakan dükkanlar var. Bunlar var olan pazar inşaatının parselinden çıkartılmak mı isteniyor?
Evet.
Peki ne yapılacak?
Bağımsız ne yapacaklar? İstediği insanları ihale yapacaklar onları.
Evet.
Apaçık ortada. Biz üç haftadır burada ne diyoruz Ufuk Bey? Biz diyoruz ki Menemenli'nin parası peşkeş çekiliyor. Arkadaşlar Menemenliler, belediye soyuluyor. İddia ediyorum, soyuluyor belediye. Paranıza sahip çıkın.
Abi gözümüzün içine İki gün önce gelip yalvarıyordu, bugün de artistlik yapıyor. Biz en büyük hatayı, hatayı yaptık, sizi getirdik. Biz sizi getirdik. Buraya en büyük hatayı biz yaptık. Abicim toplantı yaptığımız zaman koşarak geldi. Bana oyunuzu verin dedi. Para almayacağım dedi. Beni başkan yapın. Biz sözümüzü tuttuk, başkan yaptık.
Biz şimdi be- bize mesaj gönderiyorlar abi, sen diyorsun ki başkan gel.
Akıncığım ben e, Mehmet arkadaşım, Mehmet arkadaşım
Abi biz düzelecek bir şey istemiyoruz. Söz verdik, sözünü tutsun ya.
Bir dakika. Ben size şeref sözü verdim ama yiyorum. On yedi bin oy topladım ona. Senden daha çok çalıştım. Senden daha çok oy topladım ben. Dernek başkanıyım. O belediye başkanı, iki gözümüz, iki kulağımız, iki ayağımız var ama devlet var. Ben devletin çıkardığı kanuna, yasaya saygı duyuyorsam sen de duyacaksın. Yasa açık ve net. on ikinci ile on beşinci maddeyi açın okuyun. Pazarcılar kararnamesi. Öyle kalkıp da bakkalcıdan haraç ister gibi mesaj atıp bana para yatır yoksa tezgahını satacağım. Var mı öyle şey? Serdar Bey'in bu duruma düşmesini ben asla istemedim. Defalarca kez aradım. Bakın İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni arayıp ondan da randevu aldım. Gerekirse konuyu oraya taşıyacağım açık ve net. Hiçbiriniz beni dikkate almadınız. İş bu noktaya geldi.
Bizlere seçimden önce verdiğin sözü tutmak zorundasın. Tekrar söylüyorum. Sayın Serdar Aksoy, verdiğin sözü tutmak zorundasın. Biz bunlara cebimizdeki paralarla iş yapıp kendilerini alkışlatsınlar diye oy vermedik. Bu konuda kanunların açık ve net olmasına rağmen, yani bizden tek kuruş para alamayacağını bilmemize rağmen cebimizden fedakarlık yapıp belediyemize yardım etmek istedik. Fakat sen bizimle çocuk gibi oynadın. Pazarcı senin gibi üç metrekare yerde iki tane sekreterle akşama kadar lak tak yapıp beş bin lira on bin lira maaş alan adam değil. on beşinci madde dördüncü fıkra der ki pazar yerlerinde tahsis ücreti dışında ki o da haftalık alınır, tek kuruş toplu para talep edemezsin.
Zaten vergilerimizi ödüyoruz. Size araç vermek zorunda değiliz. Sayın Serdar Aksoy, tekrar söylüyorum. Buraya gelmeden önce yüzlerce kez düşündük. Çünkü bizler sana oy verdik. Halkın elimizden geldiğince halkın iradesine saygı göstermeye çalıştık. Ama sen bizi, bizi buna mecbur ettin. Her seferinde ben pazar yerlerini şirkete kiralarım, ben Mentaş'a veririm, ben buraya veririm. Verebiliyorsan ver bakalım. Biz yirmi bin nüfuslu bir aileyiz. Bizi çiğneyemezsin. Tamamen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Sayın Kılıçdaroğlu, bu işi çözmek zorundasın. Biz bunlara cebimizdeki paralarla iş yapsınlar diye oy vermedik. Eğer benim cebimdeki parayla iş yapıp kendini alkışlatacaksa vallahi de billahi de ben ondan daha iyi yönetirim. İn o koltuktan ben oturacağım. Senden daha iyi yönetirim. Sen bana darphane muamelesi yapamazsın. Sayın Tunç, bu işi çözmek zorundasınız.